Ben dokuz on yaşlarındayken bizim mahalledeki esnaflara girip çıkmayı çok severdim. Onların sohbetlerini, onların muhabbetini dinlemekten çok haz alırdım. Bir de mahallemizde Ahmet dedemiz vardı. Böyle nur yüzlü, aksakallı bir dedemiz. O da esnafları ziyaret ederdi, onları tebliğ ederdi, camiye davet ederdi, nasihatler verirdi. Onu dinlemekten de çok haz alırdım. Bir gün yine bir esnafa girmiştim. Ahmet dede de oturuyordu. Ee, önünde de baklava vardı, söyleme sayıp. iki üç tane. Dedemiz hiç istifini bozmadan anlatmaya devam etti. Sonra kalkmaya yakın esnaf abilerden bir tanesi, Ahmet dede baklavaya hiç dokunmadınız dedi. Ahmet dedenin cevabı çok hoşuma gitmişti. Hala kendi hayatıma bir düstur edinmeye çalışıyorum. O zaman demişti ki, gençler demişti, benim boğazımdan geçmiyor dedi. Dedi, ayıp olmaz dedi, paket etseniz de evde hanımımla yesem demişti. Beni çok etkilemişti. Allah ebeden razı olsun. Rabbim böyle insanların sayısını arttırsın. Herkesin egoist olduğu bu dünyada böyle dedeleri özlüyoruz artık. Böyle insanları özlüyoruz artık. Allah bizlere de böyle ince düşünmeyi nasip etsin. Hayırlı hafta sonları dilerim.